Merhaba sevgili izleyiciler, bugün burada sizlerle Ramazan bayramını en güzel şekilde geçirmenin ipuçlarını paylaşacağım. Ramazan ayı boyunca oruç tutmanın ve ibadetlerle meşgul olmanın ardından, bayram coşkusunu doyasıya yaşamak için hazır mısınız? Öyleyse, bu videoda sizin için önerilerim var. Ramazan bayramı, sevdiklerimizle bir araya gelmenin, birlik ve beraberlik duygularını pekiştirmenin, hoşgörü ve şükran hislerini yoğunlaştırmanın zamanıdır. Ancak, bayramı en iyi şekilde değerlendirmek için bazı hazırlıklar yapmak ve doğru adımları atmak gerekmektedir. İlk olarak, bayramın ruhuna uygun bir şekilde evimizi ve çevremizi hazırlayabiliriz. Temizlik ve düzen, bayramın coşkusunu arttıracak ve misafirlerimizi daha iyi ağırlayabileceğimiz bir ortam yaratacaktır. Bunun yanı sıra, evimize bayramlık bir hava katmak için çeşitli süslemeler ve hoş kokular da kullanabiliriz. Bayramın önemli bir parçası olan ziyaretler ve misafirlikler için de planlar yapmak gerekmektedir. Sevdiklerimizi ziyaret ederek onların mutluluğuna ortak olabilir, birlikte keyifli vakit geçirebiliriz. Ancak bu ziyaretlerde pandemi önlemlerine dikkat etmeyi unutmamalı ve sağlık konusunda hassas olmalıyız. Bayramda sevdiklerimize hediyeler vermek de önemli bir gelenektir. Onlara küçük sürprizler yaparak sevgimizi ve saygımızı gösterebiliriz. Ancak hediyelerin maddi boyutundan ziyade, verdiğimiz değerin ve düşüncenin önemli olduğunu unutmamalıyız. Tabii ki, bayramda yemeklerin ve tatlıların da önemi büyüktür. Sevdiklerimizle birlikte hazırladığımız ve yediğimiz yemekler, bayramın tadını daha da arttıracaktır. Ancak abartılı ve sağlıksız beslenmekten kaçınarak, dengeli bir şekilde beslenmeye özen göstermeliyiz. Son olarak, bayramın manevi yönünü de unutmamak gerekmektedir. Bu özel günlerde dua etmek, sadaka vermek ve hayır işleri yapmak, ruhumuzu besleyecek ve bizi daha da mutlu edecektir. Birlikte dualar ederek, sevdiklerimiz için en güzel temennilerde bulunabiliriz. İşte böyle, Ramazan bayramını en güzel şekilde geçirmenin yolları bunlar. Siz de bu önerileri dikkate alarak, sevdiklerinizle birlikte mutlu ve huzurlu bir bayram geçirebilirsiniz. Şimdi, videomuzda daha detaylı olarak inceleyeceğimiz konular var. O yüzden şimdi sizleri içeriği keşfetmeye davet ediyorum. Keyifli seyirler. Ramazan bayramının en güzel yanlarından biri de manevi atmosferidir. Bu özel günlerde, ibadetlerimizi arttırarak Allah'a yakınlaşma fırsatı buluruz. Bayram namazını kılarak, birlikte dua ederek ve Kur'an-ı Kerim'i okuyarak manevi duygularımızı güçlendiririz. Ayrıca, zekat ve sadaka vermeyi ihmal etmeyerek, ihtiyaç sahiplerine destek oluruz. Bu şekilde, kendimizi ve çevremizi manevi olarak besleriz ve sevgi dolu bir atmosfer yaratırız. Ramazan bayramı, aynı zamanda sevdiklerimizle bir araya gelme ve ilişkilerimizi güçlendirme fırsatı sunar. Ailemizle birlikte özel sofralarda bir araya gelerek, birlikte yemek yemek ve sohbet etmek, bağlarımızı güçlendirir. Ayrıca, uzakta yaşayan yakınlarımızı arayarak veya ziyaret ederek onların da bayramlarını kutlarız ve sevgi ve saygı duygularımızı ifade ederiz. Bayramın bir diğer önemli yönü de toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı arttırmasıdır.
Bu özel günlerde, komşularımıza, ihtiyaç sahiplerine ve yardıma muhtaç olanlara destek olmak için çeşitli yardım kampanyalarına katılabiliriz. Onların mutluluğuna ve huzuruna katkıda bulunarak, toplumsal dayanışmayı pekiştiririz ve yardımlaşma kültürünü yaşatırız. Ramazan Bayramı aynı zamanda hoşgörü ve affedicilik duygularını da pekiştirir. Bu özel günlerde, geçmişte yaşanan anlaşmazlıkları unutarak birbirimizi affetmek ve yeniden barışmak önemlidir. Sevgi, saygı ve hoşgörüyle yaklaşarak, ilişkilerimizi daha sağlam bir zemine oturtabiliriz. Unutmayalım ki, affetmek ve affedilmek, insan ilişkilerinin temel taşlarından biridir. Sonuç olarak, Ramazan Bayramı'nı en güzel şekilde geçirmek için manevi, sosyal ve toplumsal boyutlarıyla birlikte değerlendirmek gerekmektedir. İbadetlerimizi arttırarak Allah'a yakınlaşır, sevdiklerimizle bir araya gelerek ilişkilerimizi güçlendirir, toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı arttırır, hoşgörü ve affedicilik duygularını pekiştiririz. Böylece, hem ruhumuzu hem de çevremizi besleyerek, gerçek anlamda mutlu ve huzurlu bir bayram geçirebiliriz. Ramazan Bayramı, manevi, sosyal ve toplumsal boyutlarıyla birlikte değerlendirildiğinde, gerçek anlamda bir huzur ve mutluluk zamanıdır. İbadetlerimizi arttırarak Allah'a yakınlaşmanın, sevdiklerimizle bir araya gelerek ilişkilerimizi güçlendirmenin, toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı arttırmanın ve hoşgörü ve affedicilik duygularını pekiştirmenin önemini vurgulamak gerekmektedir. Bu özel günlerde, kalplerimizi açarak sevgi, saygı ve hoşgörüyle yaklaşmalı, birlik ve beraberlik duygularını pekiştirmeliyiz. Sevdiklerimizi unutmadan, onlarla birlikte mutlu anılar biriktirerek, bayramın tadını çıkarmalıyız. Ayrıca, toplumumuzun daha güçlü ve dayanışma içinde olması için çaba göstermeli, ihtiyaç sahiplerine destek olmalıyız. Ramazan bayramını en güzel şekilde geçirmek için manevi değerlere önem vermek, sevdiklerimizle bir araya gelmek, toplumsal dayanışmayı arttırmak ve hoşgörüyü ön planda tutmak gerekmektedir. Böylece, hem kendimizi hem de çevremizi mutlu ederek, gerçek bir bayram coşkusunu yaşayabiliriz. Bu güzel günlerde, birlik ve beraberlik duygularının güçlenmesi dileğiyle, Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Mutlu bayramlar.